Eski oyunlarını severek oynadığım Modern Warfare serisine tabiri caizse 2019'da bir reset atıldı. Kıyaslamak ne kadar hakkaniyetli olur bilemiyorum. Fakat oyun motoru ve mekanikleri açısından seriye yeni bir soluk gelmişti. Fakat senaryo modu açısından tam bir katliamın başlangıcı olduğunu söyleyebilirim. 2019'da çıkan ilk oyun bu anlamda bekleneni verememişti. MW2'de biraz toparlar diye düşünsek de ne yazık ki 2019'dan bence bir tık daha kötüydü. MW3'e geldiğimizde serinin özellikle senaryo anlamında tamamen çöktüğünü gördük. Birkaç bölümü ümit vaat etse de adeta bot atarak Warzone oynadığımız gureba bir DLC'ye dönüşmüş.
Explosion got Connie's attention. Enemy inbound. Captain, still not picking up any radiation.
Özetle Modern Warfare 3 sadece ikonik karakterlerinin değil kendi kafasına da adeta sıkmış. Oyun fiyatlarının tavan yaptığı şu günlerde değil 2000 TL, bence 400-500 TL bile vermeye değmez. Sizin de bu konuda görüşleriniz veyahut da yorumlarınız varsa lütfen aşağıda belirtin. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.